Telefonum çalıyor. Alo baba.
Oğlum neredesin?
Bisiklet sürüyorum baba.
Ha, tamam sen önde misin?
Evet baba, sitenin önündeyim. Birazdan geleceğim eve.
Tamam, dikkat et oğlum.
Yemek hazır mı baba?
Hazır hazır, çabuk gel.
Tamam baba, geliyor. Ah! Ah! Telefonum yere düştü.
Alo. Alo. Lan. Lan yere düştüm. Lan verin. Lan kimin çocuğusun sen? Kaldırsana lan beni. Lan yere düştüm.
Ya! Telefonum düştü.
Alo eve gel.
Tamam geliyorum. Aa, telefonum yere düştü. Aa, alırken bir daha düştü. Neyse boş ver, hadi gidelim. Alo Beyza.
Melih, ben ayrılmak istiyorum.
Ne?
Ayrılmak istiyorum.
Benden mi ayrılıyorsun?
Evet.
Oh, ben de ne zaman ayrılacaksın diye gerçekten düşünüyordum. Allah aşkına kurtuldum senden.
Ya sen tam bir malsın.
Beyza, sana son bir sözüm var. You. Kıza bak, benden ayrılıyormuş ya. Sen kimsin benden ayrılıyorsun ya? Ben senden ayrılıyorum lan.